Sırf Fatma için açtık. Açmamışsınız demiş. Açmıştık aslında. Kaçırmış herhalde. Ama saat 12 ki.
Soğan.
Belki de. Teşekkür ederiz. Tamam, kapatalım.
Gel cappuccino buraya. Yok ya kapatma, ben sohbet ederim burada.
Teşekkürler. Tamam. Okey. Hadi ver. Kanalımı gasp ettin.
Bana sor. <tsk> Direkt sarhoş ortam ya. Paylaşmayacaksın zaten ya. Gelen olursa ben sohbet edeceğim azıcık.
Tamam bir ver.
Tam canım sıkıldı. Az sohbet edeyim ya.
Burada ışık daha iyi. Ama ha, bir Fatma mı geldi?
Aa, Fatma geldi.
Fatma sen geldiysen bize bir <laughs> selam ver.
Kişiye özel yayın.
Sırf Fatma için yayın açtım.
Bak şimdi kahve getirdiler, bu sefer şeker getirmediler kanki.
Tamam olabilir. Fatma gelmemiş. Neyse o zaman yayını burada.
<chuckles> Fatma geldi selam veriyordu.
<chuckles> Tamam, yayını burada kapatıyorum.
<chuckles>
Okey. Fatma. Aa, Fatma. Selamlar Fatma. Sırf senin için canlı yayın açtık. <chuckles> Canlı yayın yapmamışsın dedin ama biz yaptık aslında Balat sokaklarında. Onu kaçırmış olabilirsin.
Bu nasıl bir şeydir ya?
Balat'a beklemeyiz, gelmeyin çünkü hiç güzel değildi. Değil mi?
Evet, o yüzden başka bir yere gittik.
Başka bir yere gidebilirsiniz İstanbul'da. Teşekkürler.
Böyle ne olacak biliyor musun? Chat çok hızlı akacak. Sohbet edeceğim böyle sabaha kadar.
Aynen, o da ilerleyen zamanlarda olacak. Biz şimdi Balat sokaklarına gittik, beğenmedik. Sonra oradan çıktık. Balat'ta yani Fatih'te bir tane sosyal tesis vardı. Orada bir yemek yedik. Oradan nereye geçtik?
Güzeldi.
Kaç saattir yürüyoruz?
<chuckles>
Acayip. Gerçekten mi? Bildirim gelmedi canlı yayın için.
Arabanız yoksa
Bildirim gelmedi canlı yayın için de. Olabilir. Biz yapmıştık. Hatta Balat sokaklarını da gösterdik. Şeyde var, YouTube kanalımda var canlı yayın bölümünde. Oradan bakabilirsin. Acayip korkunç bir yer. <chuckles> Gitmeyin.
çok tehlikeli.
<chuckles> Evet, tehlikeli bulduk gece vakti. Motosikletler o kadar hızlı geliyor ki çarpabilir yani. Öyle. Beğenmedik.
Genel bir sorun ama.
Sonra işte Balat'tan şeye geldik. Haliç Köprüsü'nden geçtik. Şu an Karaköy'deyiz. Karaköy çok güzel. Karaköy'e gelebilirsiniz. Sahili de çok güzel. Manzarası da çok güzel.
Ama gelirseniz Mado'ya gelmeyin.
<chuckles> Evet. Yani durumlar böyle.
Aynen.
Gecenin 12'sinde ben geleceğinizi beklemiyordum.
26 kişi oldu.
<chuckles> Şaşırdım bu arada. Uyumamışlar.
Evet.
Evet. Öyle yani.
Saçım çok oturuyor değil mi? Aynen.
Fatma sen İstanbul'un nerelerini gezdin? Pendik'te yaşıyorsun.
Ev gezdim evet.
Bu arada Fatma'nın yorumundan yayın açtım. <chuckles> Instagram'a girdim.
Valla.
Postun altına bekledik canlı yayın açmamışsınız demiş. Onu okuyunca dedim ki hemen bir tane canlı yayın açalım. Böyle Fatma'nın gönlünü yapmak istedim.
Beni çekme, saçım çok kötü.
Sen bugünkü gezi hakkında ne düşünüyorsun?
Çok yorulduk. O kadar çok yürüdük ki.
Çok yürüdük.
İnanılmaz. Çok uzağa gitmedim.
Gitmedim, hep yakınlarda.
Hep yakınlarda kaldım. Aslında Tuzla'da da güzel yerler var.
Evet, Tuzla güzel.
Gezmek için.
Ama yani vaktin olursa ve imkanın olursa kesinlikle karşıya geçmeni tavsiye ederim. Çok güzel. Dur bak sana şeyi göstereyim. Bir saniye. Yani şöyle bir manzarada şu an Karaköy sahilindeyiz. Ve şöyle bir Sultanahmet.
Yan tarafta da Ferdi Tayfur çalıyor.
<chuckles> Şurada Haliç Köprüsü müydü? Hayır, şurada Galata Köprüsü, Sultanahmet.
Haliç. Yok, bu Galata.
Şurada da kekolar. <chuckles> Hiç bizim müzik zevkimize uymayan şarkılar. Dilek canlı mı bu demiş. Evet Dilek, canlı yayındayız şu anda. İstanbul Karaköy'deyiz. Öyle bir canlı yayın açalım dedik. Dilek benim abonem mi acaba?
Takılmacalar.
Takipçilerden mi? Yoksa öylesine izleyenlerden mi? <chuckles>
Canlı mı bu? Hayır.
Evet, canlı yayındayız.
Çok iyisiniz ya. Niye be?
Teşekkür ederiz Dilek.
Aslında böyle bakınca insanlara güzel gözüküyor ama biz buraya gelmek için 1,5 saat falan yürüdük herhalde, değil mi?
Çok yürüdük, evet. 1,5 saat yürüdük. Bir de ses bayağı yüksek. O zaman size iyi geceler dileyelim. Yayını kapatalım. Çok da vaktimiz de yok zaten. Birazdan Marmaray'a binip tekrar Anadolu yakasına dönüş yapacağız. Aa, çok Florya falan. Bak mesela biz Florya'ya gitmedik.
Florya güzel.
Florya çok güzel.
Kartal'da da güzel yerler var sahilinde.
Bir dahaki gezimiz Florya olsun.
Olabilir.
Florya'dan canlı yayınlar yaparız. O zaman hepinize selamlar. <chuckles> Biz kapatalım. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler diliyoruz hepinize.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay.
33 oldu. <gasps> Abone olup öyle gidin. Bay bay.
<chuckles> Ya. <chuckles>